Bu eve geldiğimde tamamen yanılmışım. Şimdi bu halini gördükten sonra aşkımı, güvenimi ve kalbimi kazandın. Ragini'yi öldürdüğünü sanıyordum ama meğer sen onu koruyormuşsun. Artık gerçeği öğrendim ve senden uzakta olmaya dayanamıyorum. Çok yakında kalbini kazanmanın yolunu bulacağım. Bir kez daha.
Bunu senin için aldım. Sürpriz.
Vansh dur!
<clears throat>
Aa, ben 2 dakikaya hazırlanırım. Sonra birlikte aşağı ineriz. Vansh, sana hala güvenmediğimi düşündüğünü biliyorum. Ama çok yakında yanıldığını ispatlayacağım. Ondan sonra sen kendin bana döneceksin.
Aha, of.
Bu akşam harika görünüyorsun.
Aa, sadece bu akşam mı? Ben her zaman çok güzelim.
Elbette. Ben de bunu demek istedim.
Ah, bu tatlıları sana getirdim. Hadi afiyet olsun.
Çok tuhaf. Daha önce benimle hiç bu kadar tatlı konuşmamıştı. Yoksa yine başka bir şey peşinde mi?
Şanslı adam verdiğim tatlıyı yiyor. Kutuyu açtıktan sonra yüzünde tilak sürmeye hal kalırsa tabii. 30 saniye sonra büyük patlama olacak. Boom! <laughs> Kutuyla birlikte maalesef damadın yüzü de patlayacak. Oh, zavallı bandajla nasıl görünür? <laughs> Sadece 20 saniye kaldı.
Alo? Tamam patron, geliyorum.
Bu tatlı kutusunu buraya kim koydu acaba?
10 saniye kaldı. Angre nereye kayboldu? Aman tanrım, babaannemin elinde patlayacak. Ha babaanne! Ah, babaanne, babaanne, bu tatlılar benim için de.
Aa, önemli değil, ver onları mabede götüreyim. Daha sonra kalan olursa sen yersin.
Ha, hayır babaanne, tören için bir sürü tatlı var, tamam mı? Bu tatlılar sadece benim için. Tatlı bir şey yemek istiyorum, bilirsin hamilelikte insanın canı tatlı şeyler ister. Hadi hadi ver onları bana.
İşani.
Ha babaanne lütfen. Patlamaya 5 saniye kaldı. Tanrı'ya şükür tatlı kutusunu dışarı attım ama Angre elimden kurtuldu.
Ne oluyor İşani? Tatlı kutusunu dışarı attın. Neden böyle davranıyorsun kızım?
Ha, üzgünüm babaanne.
Burada bir tatlı kutusu vardı.
Aa, evet. O kutu karın sayesinde şuradan dışarı uçtu. Hadi gidelim. Tören başlamak üzere, bana yardım edersin.
Acele etmeliyim yoksa babaannem beni azarlayacak.
Anne! Bu sefer Riddhima'nın işini tam anlamıyla bitirdim.
Vay canına Aryan, bu harika bir haber. Sonunda Riddhima hak ettiği muameleyi gördü.
Bana bir daha elinizi sürerseniz bunu Vanş'a söylerim. Görüntüleri de ona vereceğim.
Ah, ama görüntüler ondaydı. Ve eğer Vanş'ın eline geçerse bizi kesinlikle öldürür.
Sakin ol anne. Böyle bir şey olmayacak. Riddhima dışarıdayken seninle ikimiz bütün evi aradık. Ancak bir şey bulamadık. Bu ne demek?
O zaman görüntüler hala Riddhima'da. Vay canına.
Evet, görüntüler ondaydı ve o çip yok oldu.
Ah, Aryan. Ve senin sonunda rahat bir nefes alacağız. Hem düşmanımız gitti, hem de aleyhimizdeki delil ve göreceksin. Riddhima ve Vanş'ı ayırma planımız da başarılı olacak.
Bu bayram gecesi bayram ateşiyle Riddhima da yanacak.
Hadi Vansh, sen neden yalnız geldin? Neden Riddhima'yı yanında getirmedin? Hem tilak sürme vakti geldi oğlum.
Hazırlanıyordu babaanne. Şimdi gelir.
Ah, peki. İşani sen git ve onu hemen buraya getir.
Ay yine mi babaanne? Yine onu buraya getirmek bana düştü. Babaanne, Riddhima odasında değildi.
Riddhima odasında değilse o zaman nereye gitti?
Ben de gidip bir bakayım, merak etme babaanne.
Bütün evi didik didik arasanız da Riddhima'yı bulamayacaksınız. Onu çok gizli bir yere sakladım. Bugün bayram ateşiyle birlikte sen de yanacaksın Riddhima. Riddhima, sana bunun sonuçlarına katlanacağını söylemiştim. Ben de gidip bir bakayım.
Anne, uğurlu zaman geçmeden başlamamız gerek. Yoksa zamanını kaçırırız.
Biliyorum Çançal ama biraz daha bekleyebiliriz. Riddhima gelmek üzeredir. Hem herkes onu aramaya gitti.
Tamam.
Riddhima'yı bulamadık babaanne.
Babaanne, Riddhima dışarıda da yok.
Her yere baktım ama bulamadım. Nereye gidebilir?
Telefonunu aradım. Ama kapalıydı.
Telefonu kapalı abi. Bu sefer çok dikkatli davrandım.
Bana haber vermeden nereye gittin Riddhima? Biraz önce beraberdik.
Birazdan ateş yakacağız ama Riddhima yok.
Anne, Riddhima herhalde bir iş için dışarı çıktı. Dönecektir, merak etme. Hem törene Angre ve İşani ile başlayabiliriz.
Peki tamam, İşani Angri'ye tilak sür. Riddhima sen bitirene kadar gelir. Hadi kızım.
Sen sadece acı verebilirsin Riddhima. Dışarıdaki yaralara merhem sürüyorsun. Peki içerideki yaralar ne olacak? Senden bandaj yapmanı istemiyorum. Sürekli hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranmandan bıktım. Sadece Ragini olayına takmışsın. Neden? Bıktım artık. Neden hep bunu yapıyorsun? Telefonumdan uzak dur. Muhtemelen bana çok kızgındı.
Vansh, o gelecek. Ben gelinime güveniyorum. Çok önemli bir işi çıkmış olmalı. Bu yüzden geç kalmıştır oğlum. Hiç merak etme.
Evet babaanne. Birazdan burada olacaktır.
Hı hı.
Merak etme, ben endişelenmiyorum.
Yalan söylemeyi bile beceremiyorsun. Umurunda olmadığını söylesen de her şeyi gözlerinden anlayabiliyorum oğlum. Senin için çok önemli olduğunu biliyorum.
Birazdan hepinizi endişeden kurtaracağım. Riddhima artık yok.
Riddhima mutlaka gelir anne. Ateş yakma vakti geçiyor. Geldiği zaman bize katılabilir. Başlayalım artık.
Tamam. Yakma törenine 10 dakika kaldı. Gidelim.
Riddhima birden nereye kayboldu? Babaannemin dediği gibi itaatsizlik etmezdi. Çok önemli bir bayram olduğunu biliyordu. Bunun için hazırlanmıştı. Birden nereye gidebilir? Ve telefonu da kapalı. Hiç böyle olmamıştı. Bu normal bir şey değil. Ridima'yı aramaya devam etmeliyim. Gözden kaçırdığım bir şey olabilir.
İstediğin kadar ara. Bulacağın tek şey Ridima'nın külleri olacak. O zavallı 10 dakika sonra yanmaya başlayacak. Vansh Ridima'yı aramakla meşgul. Ama daha fazla bekleyemeyiz. Bugün ateşi ben yakmak istiyorum.
Aryan, galiba unutuyorsun. Her sene ateşi Vansh yakıyor.
Evet anne, ama ikisi de burada değil. Neredeler bilmiyoruz. Ve anne zaten biliyorsun, tilak törenini Angire gerçekleştirdi. İster o olsun, ister bir başkası, bunun bir önemi yok. Aryan da bu ailenin bir oğlu.
Bugün hepinize ne oldu böyle? Riddhima kayboldu, ne zamandır yok ve herkes onun için endişeleniyor ama sen ve oğlun benden hak talebinde bulunuyorsunuz. Yaşın büyüyor ama aklın yaşınla orantılı değil, buna inanamıyorum. Bence ateşi yakmadan önce aklındaki kötülüklerden de kurtulmalısın. Yanlış anlamayın, ateşi sizin yakmanıza asla karşı değilim kızım. Ama hiç olmazsa Vansh'ın gelmesini beklemeliyiz.
Tamam anne. Bizi tehdit etmek ne demek şimdi görsün bakalım. Ölüm insana haber vermeden gelir. Bütün ailenin huzurunda yanıp yok olacak. Ve yandığından kimsenin haberi olmayacak.
Ridima'yı buldun mu? Tamam, sen merak etme oğlum, onu bulacağız. Nerede olursa olsun mutlaka aramıza katılacak. Tanrı mutlaka onun yanında olacaktır. Ona hiçbir şey olmayacak. Ama şimdi ateş yakma törenini gerçekleştirmemiz gerek.
Bugün Riddhima Vansh'ın gözleri önünde yanacak ve hiçbir şey yapamayacak. Hadi oğlum, gidip ateşi yakalım. Bu attığın ok ateşi yakmaz. <clears throat> Tekrar dene.
Sakin ol anne. Ben okçuluk eğitimi almadım. İlk defa attım. Tamam, tekrar deneyeceğim.
Bence daha fazla benzin dökmeliyiz. O zaman alev alır. Ben gidip dökeyim.
Vansh Riddhima'yı görürse o zaman bütün oyun sona erer.
Neden kötü bir şey olacakmış gibi hissediyorum? Neden kalbim çok hızlı atıyor? Yoksa gerçekten başı dertte mi?
Aryan, Vansh yere bakıyor. Otları ateşe ver. Hadi hemen çabuk ol.
Riddhima!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.